Yapılış tarihi 1874. Avrupa ile Amerika arasında yolcu taşımış. Lüks bir gemi. Çok lüks. Hatta Mustafa Kemal bile onda bir ara binmiş, personelini ve temizliğini övmüştür bir cümlesinde. Öyle bir gemi. Bu gemiye hayvan yüklenir mi? 500 kişilik köy, 3000 kişilik gemiye yüklenir mi? Palavra. Dediler Kadeş gemisiyle geldik bazıları. O da yalan. Kadeş gemisi 1936'da denize indi. 12 sene sonra denize indi. Nasıl geldik onunla? O da yalan. Şimdi belgeye dayalı geçiyorum. Belgeleri karıştırdım. Başbakanlık arşivlerine girdim. Buldum bir şeyler. Bir geminin adı Ankara gemisi. Bir tanesinin adı ise Akdeniz gemisi. Haydi buyurun. Yalan çoktur, doğru tektir ama. Hangisi doğru? Bu ara köyden bir duyum geldi kulağıma. Ama bir koca karı söylemiş, affedersiniz. Ama demiş geminin önünde sürat yazardı. Ben bu bilgiye balıklama atladım. Hemen listeye baktım. Evet, sürat gemisi var. Bir köy kadını bilmeyen, cahil bir köy kadını bunu uyduramaz. İşte doğru bilgi bu. Biz buraya sürat gemisiyle geldik. Geminin sahibi İbrahim Ethem. 1200 kişilik bir gemi. Küçük bir gemi o zaman. O zamanın ölçülerine göre biz onunla geldik. Sürat gemisiyle. Ne